Yani 99'dan sonra ana akım Kürt hareketi önemli bir dönüşüm yaşadı. Ben bu dönüşümü üç kavram üzerinden biraz e, formüle etmeye çalışıyorum. Bunun bir tanesi kentleşti Kürt hareketi. Yani kıra dayalı bir hareketten kentlere, şehirlere dayalı bir harekete dönüştü. E, i̇kincisi legalleşti. Yani legal kurumlar sayısı arttı. Belediyeler, STK'lar, medya ve benzeri. Üç kurumsallaştı. Yani bir bir kurumsal yapıya kavuştu. Yani bir kurumsallaşma e, ne diyorlar? Bir kural ve kaideler üzerinden yapılaşmaya doğru gitti Kürt hareketi. Şimdi bu üçünün sonucu olarak Kürt hareketi içerisindeki orta sınıftan ağırlığı arttı. Yani daha önce, 99 öncesinde daha çok bir alt sınıf hareketi iken 99'dan sonralık 15-20 yıllık deneyimle beraber bir alt ve orta sınıflar hareketinin koalisyona dönüştü ana akım Kürt hareketi. Şimdi bunun dinamiği legalleşme, kurumsallaşma ve kentleşme olduğu için aslında zaten bu doğalında yani silahlı mücadele ya da ne diyelim özellikle şehirlere yığılmış, şehirleri merkeze almış bir silahlı mücadele onay vermeyen tam tersine tam da yani silahtan siyasete doğru kaymayı merkeze alan tam da bu kayma sayesinde kendisine alan bulan. Hani belediyelerde, sivil toplum örgütünde, medyada, sendikalarda vakıflarda, odalarda siyaset yaparak, buralarda aslında var olarak siyasete dahil olan bir orta sınıftan bahsediyoruz. Şimdi aslında bu silahlı çatışmaların, kent merkezindeki çatışmaların hani en büyük eskilerden bir tanesi şu, bir defa bu orta sınıfın siyaset alanını daralttı. Yani kastım ne? Bir defa HDP yani siyasi parti bu orta sınıfın siyaset yaptığı sahalardan bir tanesi. Şimdi 7 Haziran öncesi ve bugünü kıyaslarsak HDP'nin pozisyonu, gücü, kapasitesi, söz söyleme becerisi ciddi anlamda daraldı. Şimdi sokak sessizleşti yani sivil toplumun sesini duyamaz hale geldik. Şimdi sivil toplum yani bu aktörlerin ikinci siyaset sahnesiydi. Şimdi örneğin ben 5 yıllık e, Diyarbakır'da planlama deneyime dahil oldum. Hani Diyarbakır'a dair 5 yıllık bir gelecek vizyonu tartışırken dahil olan, kendi planlayan, kendi altyapısını, üst yapısını, sosyal politikasını, imarını tartışan, buna dahil olan bir orta sınıf, bir sivil toplum camiası bugün tamamıyla e, suskunlaşmış durumda. Şu an belediyelerin pozisyona baktığımızda neredeyse hani bu yaraları sarmak dışında hiçbir fonksiyonu kalmamış bir noktalara kadar gittiler. Hani ister medyadan bakın, İsterseniz sivil toplum üzerinden bakın, isterseniz siyasi parti üzerinden bakın. Şu an orta sınıfın siyaset yaptığı saha, yani aslında siyaset sahası, tam da bu çatışmaların aslında ortadan kaldığı, kaldırdığı ilk alan. Ee, evet. Şimdi boyutu bu. İkinci olarak şimdi doğrusu ben bu çatışmaların yani Kürt toplumu içerisinde de çok derin bir ayrışma yarattığını düşünüyorum. Yani bunun en temel e, şeyi şu, çatışmaların mekansal dağılımına baktığınızda hem Cizre'de hem İdil'de hem yani Diyarbakır'da daha çok yoksulların yaşadığı bölgelerde çatışmaların yoğun olarak yaşadığını görüyoruz. Yani bundan şunu kastetmiyorum. Kentin geri kalan bölümü keyif içerisinde yaşamıyor. Şimdi ben de Diyarbakır'da yaşıyorum. Kayapınar bölgesinde oturuyorum. Yani o bahsettiğim orta sınıfın bir olarak konuşuyorum aslında. Hani günlük hayatımıza çok devam ediyor değiliz. Yani çoğumuz aslında şu an bir arafta arafta durumundayız. Yani ne önümüzü görebiliyoruz ne geçmişe gidebiliyoruz. Arada sıkışıp kalmış çok yerini göremeyen bir noktadayız. Ama buna rağmen, şimdi ben yani şu an işteyim, iyi kötü işe gidiyoruz, işte okullarımıza gidiyoruz, işlerimize gidiyoruz. Esnaf işte diyelim ki dükkanını açıyor ama öte yandan Sur'da hani 90 gündür sokağa çıkamayan, işte temiz suya erişemeyen, elektriği kullanamayan, sokakta kalan ya yani bir, bir işte 90 binlik, 100 binlik bir nüfustan bahsediyoruz. Şimdi bu bakanı kendisi, yani Diyarbakır örneği üzerinden söyleyeyim, hani bu yoksullarla orta sınıf arasındaki ilişkileri ciddi anlamda darbeleyen yani bir tarafta yoğun bir, bambaşka bir dünyada yaşayan bir kitle varken öte yandan iyi kötü, yani kesintiye uğrasa da devam eden bir günlerik hayatı var. Şimdi işin doğrusu, yani son dört aylık pratik içerisinde yani çok güçlü bir sosyal dayanışma ağları, ne diyelim, e, buna da çok fazla örlemediği için ben işin, doğrusu bu olan bitenin ya yani bu sınırsal ayrımı, yani mekansal ayrıma kadar uzanmış bu sınırsal ayrımı da daha, daha yoğun bir şekilde derinleştirdiğini düşünüyorum. Buna belki siyasi ayrışmayı dahil edebiliriz. Yani şu an Kürtler içerisindeki farklı siyasi gruplar çözüm sürecinde bir araya gelebiliyorlardı, temas kurabiliyorlardı, konuşabiliyorlardı. Şimdi bugün, bugün bu da büyük oranı ortadan kalkmış durumda. E, i̇şin doğrusu başka türlü çatışmaların başlayabilme ihtimali var. Tam da e, Kürt siyasi grupları arasındaki ilişkilerden bahsediyorum.